Sayın Bakanımızın açıklaması. Bazı illerimizde vaka artışına rağmen yoğun bakım hasta sayımız düşük. Ankara'da 84, Konya'da 46, Bursa'da 43, Batman'da 22, Siirt'te 8, Van'da 5. İyileşen hasta sayımız bugün yeni vaka sayımızdan 320 fazla. Tedbirlerle aradaki farkı giderek açmalıyız. 21 Haziran 2020. Bugünkü test sayısı 40.496. Bugünkü vaka sayısı 1192. Bugünkü vefat sayısı 23. Bugünkü iyileşen sayı 1412. Toplam test sayısı 2.945.240. Toplam vaka sayısı 187.685. Toplam vefat sayısı 4950. Toplam yoğun bakım hastası 803. Toplam entübe sayısı 327. Toplam iyileşen hasta sayısı 160.240.